Yeniçeriliği ve Bektaşiliği 2. Mahmut olarak ortadan kaldırdık mı? Heh. Buna da Vakayi Hayriye, çok hayırlı bir iş yaptık dedik mi? Heh. Peki devlet politik olarak ne yaptı biliyor musunuz? Bu Bektaşi tekkelerinin hepsine kayyum atadı. O kayyumların hepsi Nakşibendi kayyumuydu. Bektaşi tekkelerini lavetti kaldırdı. Bütün Bektaşi tekkelerinin başına Nakşibendi şeyhi atadı.
Bu kadar mı tarih tekerrür ediyor hocam?
Evet. Ve o Nakşibendi tarikatı devlet politikasıyla çivi çiviyi söker mantığıyla bu topluma o tarihten 1800'lü yıllardan sonra yerleşti. Osmanlı sarayına, bürokrasiye öyle bir nüfuz etti ki devletin içine. Devlet bir ara bunlarla baş edemedi. Hop bunları bir süre Sivas'a sürgün etti. Sonra onlar gene bir yolunu buldular. Gene saraya. Sarayda valide hanım, işte yani padişah hanımına, padişah annesine, padişah çocuklarına, sadrazama şey yaptılar. Ve neticede bugün Türkiye'de sayayım mı? Çarşamba İsmail Ağa'dan, menzilinden, efendime söyleyeyim Süleymancısından, Işıkçısından, Berisinden, Arvasisinden, bilmem neyinden top yekünü hepsi Nakşibendi'nin Halidi kolunun farklı farklı türevleri ve uzantılarıdır. Tarih 2. Mahmut, Vakayi Hayriye, Yeniçeri Bektaşiliğin sürülmesi, yerine kayyum, Nakşi kayyum atanması.